Anne! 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 Anne!
Ne oldu kızlar, ne oldu? Ne bu telaşınız?
Odamızda yabancı birisi var anne odamızda.
O ne demek ya? Odamızda yabancı biri ne demek? Nasıl olur öyle bir şey?
Bilmiyorum, değişik bir tane. Evet.
Kızlar bakın bana şaka yapmıyorsunuz değil mi?
Vallahi yapmıyoruz.
Aa, hadi gidip bakalım o zaman. Neymiş, kimmiş bu yabancı?
Silah alalım.
Ay bir dakika, bir dakika.
Silah.
Aa, ne silahı ya? Deli misiniz siz? Ay iyice endişelenmeye başladım. Kızlar bir dakika. Allah Allah. Gelin bakayım şimdi. Bir dakika, önden ben gideyim mi? Durun bakayım. Durun durun durun. Aa, yabancı birisi mi var? Kızlar gelin bakayım şuradan. Gelin, sessiz olun. Şşş, yanıma gelin, yanıma gelin.
Anne. Wow, çok güzel. Muhteşem. Muhteşem. Dans ediyor bir yerde değil mi?
Neler yapıyor? Kızlar neler yapıyor görüyor musunuz? Biz onların hiçbirisini yapamayız. Kızlar ne yapacağız şimdi? Ne yapmalıyız? Spiderman gelmiş sizin odanıza. Nereden? Nasıl geldi?
Anne ben de vurarım. Bence de.
Hayır hayır, vurmayalım belki.
Su atalım, su atalım.
Belki iyi bir insandır ya Spiderman. Nereden biliyorsunuz?
O zaman neden bizim eve girsin kapıyı çalmadan?
O zaman bir onunla bence konuşalım.
Ama doğru, kapımızı çalmadan da evimize giremez. O zaman hırsız sayılır değil mi?
Hayır, bence onu böyle önce kahve var ya.
Ben şöyle bu.
Camdan
Benim bir fikrim var kızlar.
ellerini kaldır diyelim. Ondan sonra ça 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 böyle
Bence onunla konuşalım.
Bence de onunla konuşalım. Bence o sizin oyun oynamaya geldi kızlar. Yalnız kalmıştır belki.
oyun oynamaya gelirse zaten kapıyı çalardı. Ben sonra oynayabilir miyim derdi.
Ay ay. Aa, su var içeri, dur, yapma yapma. Yapma. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Yapmayın bana sakın. Ya lütfen Sıla. Yapma ama. Beni dinleyin. Beni dinliyor musun? Bana odaklanın bakayım bir. Spider-Man'i açacağım şimdi ben kapıyı, onunla konuşmaya çalışacağız, tamam mı? Sıla senin dediğin doğru. Bence onunla konuşmaya çalışmalıyız. Tamam mı? Belki kötü birisi değil, sadece kendisine arkadaşını.
Anne çok korkuyorum.
Korkma korkma, ben yanınızdayım. Hadi şimdi şşş, sessiz olun, önce bir bakalım, tamam mı?
Ne olacak?
Açıyorum kapıyı. Hadi 1, 2, 3. Kızlar görüyor musunuz?
Muhteşem.
Ay ben yakından hiç böyle Spider-Man, örümcek adam görmemiştim ya kızlar. Siz görmüş müydünüz daha önceden hiç?
Hayır. Filmlerde izlemiştik.
Evet evet, ben de sadece filmlerde izlemiştim.
Filmlerden çıkmış olabilir mi?
Evet belki kızlar şimdi konuşmaya çalışacağız onunla, tamam mı? Şimdi Spider-Man, Spider-Man, huu bize bak diyelim, tamam mı? Hadi 1, 2, 3. Spider-Man, Spider-Man, bize bak.
Spiderman! Spiderman! Bize bak.
Niye geldin sen bizim evimize?
Neden kapıyı çalmadan geldin hemen pencereden?
Evet, çok korktuk.
Aa, ne yapacağız seninle şimdi ya?
Biz oyun oynamaya mı yoksa geldin? Neden geldin sen bizim eve? Söyler misin? Evet lütfen söyle.
Baksanıza kızlar, hareketler yapıyor. Bir şeyler yapıyor ya.
Aa, böyle bir şeyler yapıyor.
Aa, acaba...
Ay bu oynuyor mu ya?
Kızlar bence o nasıl geldi buraya biliyor musunuz? Balkondan tırmandı. Onun böyle hani şurasına basıyor, böyle ağlar çıkıyor, örümcek ağları. Kesin öyle gelmiştir değil mi Spider-Man?
Anne.
Ama biz seninle nasıl oyun oynayacağız? Biz senin kadar böyle duvarlara falan tırmanıp gezemeyiz ki Spider-Man. Ay kızlar bak.
Evet Spiderman!
Kızlar ne yapıyorsunuz? Öyle şeyler yapmayın. Korkacak şimdi Spider-Man ya. Yapmayın. <gasps> Aa, galiba gitmek istiyor kızlar. Korktu sizden. Aa, gitti Spider-Man. Korkuttunuz onu ya. Niye öyle yaptınız ya?
Korksun gitsin.
Aa, iyi hadi girelim içeri. Gitti galiba. Hadi pencereden bir bakalım. Hadi kızlar, Spider-Man kaçtı gitti ya. Çok korkuttunuz onu ya. Aa, bay bay.
Orada.
Bay bay Spider.
Orada. Bay bay.
Aa, oraya tırmandı. Aa, bay bay.
Burada bu.
Bay bay Spider-Man.
Bay bay.
Güle güle.
Çak çak.
Ne güzel oyun oynayacaktık ya. Niye korkuttunuz onu ya?
Ay anneciğim oldu.
Hadi gelin kızlar gelin. Keşke korkutmasaydınız. Gel tamam o zaman hadi. Belki bir daha gelir tamam mı kızlar? Hadi gidelim. Gel Sıla. Al onu da. Al onu da oradan.
Hadi keşke bir açık vursaydık onu.
İşte ama sizin yüzünüzden. Eller yukarı dediniz, korkuttunuz yani.
Keşke yine eller yukarı deseydik.
İyi tamam hadi gidelim.
Keşke yine korkut.